Merhaba Nazgül, nasılsın? Bundan sonra içeriklerde seni de görecekmişiz. Hayırlı olsun. Şimdi izin verirsen Afganistan'ı anlatmaya gidiyorum. Senin de sıran gelecek. Son zamanlarda her gün gündemimizde olan Afganistan'daki iç karışıklığı anlamamız için önce ülkenin nasıl inşa edildiğini ve bölgenin kimlerin gölgesinde mücadele verdiklerini anlamamız gerekir. Ben Nazgül Kencetay, bölgenin büyük oyundan Taliban'a kadar nasıl şekillendiğini ve bu çalkantılı gündemin hangi krizlere gebe olduğunu 10 başlıkta anlatacağım. Türkistan coğrafyası her zaman büyük güçlerin mücadelesi has olmuştur. Büyük oyun veya gölge oyunu kavramını duymuş muydunuz? 19. asırda İngiliz ve Rusların devasa Türkistan coğrafyasını kendi çıkarlarına uyacak şekilde bölmesi tam da bu büyük oyun çerçevesinde gerçekleşti. Bu oyun neticesinde Türkistan'ın batısına Rusya, doğusuna Çin, güneyine ise İngilizlerin hakim olacağı şeklinde kararlaştırıldı. 1500 yıldır bir Türk yurdu olan ve Türk yönetimi altında bulunan bölge 200 yıl boyunca köklerini unutmalar için ağır asimilasyon dönemini geçirdi. Günümüz Afganistan nüfusunun %48'i Türklerden oluşuyor. Türklerin yoğun yaşadığı kuzey kısmı Güney Türkistan olarak adlandırılıyor. Aslında Afganistan devleti İngiliz ve Rusların bölgeye gelmesinden sonra oluştu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris Konferansı'nda Wilson'ın sunduğu resmi haritalarda Afganistan'ın kuzeyi Güney Türkistan olarak geçiyor. Günümüz Afganistan'ı Orta Asya, sıcak sular ve Orta Doğu'ya giriş çıkış için en uygun kavşak noktası olduğu gibi İslam, Çin ve Hint kültürünün de tam buluşma noktasında yer alıyor. Bundan dolayı yine Afganistan üzerinden bölgede yeni büyük oyunun sıçramasına tanık oluyoruz. 1917'de Rusya'da meydana gelen Bolşevik ihtilali ile Ruslar Propaganda ve Ajitasyon Bakanlığı aracılığıyla Afganistan'da propaganda faaliyetleri yürütmüşlerdi. Özellikle meşhur ihtilal beyannamesiyle bu propaganda İngilizlerden nefret eden Afganlardan büyük ilgi görüyordu. Lenin, Emanullah Han'a gönderdiği mektubunda biz işçiler ve köylüler namına Afgan halkı ile samimi olarak diplomatik ilişkiler kurmak istiyoruz diyordu. Hatta daha da ileri giderek dünyadaki tek bağımsız Müslüman ülkenin lideri olarak emiri övüyordu. Afganistan'ı yutmak için 19. yüzyılın başına kadar gerek batıdan gerekse kuzeyden sınırsız hamleler yapan Ruslar, Bolşevik ihtilali sonrasına denk gelen Afganistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülke oldu. Bunun karşılığında SSCB'yi de ilk tanıyan ülke Afganistan oldu. Hatta Afganistan Türkiye Cumhuriyeti'ni de tanıyan ilk ülke. Rusya'nın büyük oyunda İngiltere'ye kaptırdığı Afganistan'ı sıcak sulara açılan en kısa yol olması nedeniyle dış politika öncelikleri arasından hiçbir zaman çıkarmadı. 1979'da Afganistan Sovyetler tarafından resmen işgal ediliyor. Ancak bu sefer Sovyetler Afganistan'da uzun süre kalamadı. 9 sene sonra bölgeden çekilmek zorunda kaldı. Hatta Sovyetlerin Afganistan'a girişi dağılmasının en bariz sebeplerinden biriydi. Özetle savaşa başlamak kolay ama bitirmek zordu. Bu söz Sovyetlerin Afganistan tecrübesinin kısa özeti. Afganistan resmen var olsa da fiilen bitmiş görünüyordu. Taliban'ın doğuşu tam da bu süreçte başladı. Taliban, Afganistan'ın iç karışıklıklarla boğuştuğu sıralarda ortaya çıkan bir grup olup çoğu işgalde yetim ve öksüz kalmış, Pakistan'daki medreselerde büyüyen çocuklardan oluşmaktaydı. Afganistan'a barışı getirmek, halkı silahsızlandırmak, şeriatı uygulamak ve Afganistan'ın bütünlüğü, İslami karakterini savunmak gibi hedeflerde kısa sürede yayılmaya başladı. Adına mücahit denilen eşkıya gruplarından bıkmış olan halkın talepleriyle örtüşen güce duyulan ihtiyaç da Taliban'ın doğuşunu hızlandırmıştı. Taliban'a mücahitler arasında sonu gelmek bilmeyen kanlı mücadeleler doğurmuş, Taliban'ın eğitimi için ihtiyaç duyulan mali destek önemli ölçüde Suudi Arabistan başta olmak üzere Körfez ülkelerinden sağlanmış. Askeri ihtiyaçlar ise Pakistan ve ABD tarafından karşılanmıştı. Örgütün kuruluşundan itibaren en büyük destekçisi ve yol göstericisi kuşkusuz Pakistan İstihbarat Teşkilatı oldu. Önceleri nispeten yumuşak bir görünüm veren örgüt, Kabil'i ele geçirmesinin ardından çok katı kurallar uygulamaya başladı. Şeriatın gündelik hayatta uygulandığını takip etmek için Emri bil Maruf, İyiliği Emretme Bakanlığı'nı oluşturdu. Hayatın her alanından soyutlanan kadınların çalışması, kız çocuklarının okula gitmesi ve eğitim alması tamamen yasaklandı. Kadınlara peçe zorunluluğu, erkeklere ise takke ve sakal mecburiyeti getirildi. Sakalını kesenler için 6 aydan başlamak üzere hapis cezası verildi. Yüzü görülen kadınlar kırbaçlandı. Bununla bitmedi. Afganistan televizyonunun yayını durduruldu. Fotoğraf dahil her türlü görsel yayın ve müzik yasaklandı. Bütün okullar medreseye dönüştürüldü. Ders kitaplarındaki görseller yok edildi. Ele geçiren tüm bilgisayarlar televizyon kabul edilerek kırıldı. İslam devletine karşı gelenler hain ilan edilerek doğrudan idam edildi. Çok sayıda kişinin çeşitli sebeplerle eli kesildi. İdamların ve el kesmelerinin birçoğu cuma namazından sonra gerçekleştirildi ve halka izlettirildi. Kesilen eller şehir merkezinde sergilendi. Resmi kurumlarda Peştu dili mecbur edildi. Toplu taşıma araçlarındaki aynalar kadınlara bakılabileceği gerekçesiyle kaldırıldı.
Bölgeye girmek için terörle mücadeleyi bahane eden ABD, Afganistan'ı resmen işgal etti. Kendi eliyle yarattığı Usama Bin Laden, El-Kaide gibi terör örgütlerine ve Taliban rejimine karşı askeri operasyon başlattı.
Good afternoon. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.
ABD'nin 20 senelik Afganistan varlığı bölgede insani yıkıma yol açtı. Bu savaş sürecinde ölen çocuk sayısı 26 bini geçiyor. ABD'nin asıl amacı bölgeye demokrasi götürmek değil, istikrarsızlaştırmaktı. Çünkü Orta Asya petrol ve doğalgaz hatlarının kontrolünü ele geçirmek demokrasiden daha değerliydi. İran'ın kuzeyden kuşatılması, müstakbel güç Rusya, Çin ve Hindistan'ı kontrol altında tutarak Afganistan'da ekilen uyuşturucu alanlarının denetim altına alınması ABD için öncelikli adımlardı. Brüksel'de geçen G7 zirvesinde tüm dünyanın Çin'in yayılmacı politikalarına karşı stratejilerinin geliştirilmesinin yanı sıra ABD'nin Afganistan'dan ayrılması ve yerine Türkiye'nin görevi devralması konusu vardı. Büyük güçlerin başarısız olarak Afganistan'dan çıkması Türkiye'nin de bölgede başarısız olacağı anlamına gelir mi? Bugüne kadar Afganistan'da bulunan büyük güçlerin yaptığı stratejik hatalardan Türkiye ne tür dersler çıkardı? Türkiye'den önümüzdeki süreçte sadece Kabil Havalimanı'nın güvenliği değil, Güney Türkistan topraklarının da terörden arındırılması adına yeni bir konsept yürürlüğe koyması beklenmekte. Ayrıca Türkiye açısından Afganistan'da Pakistan'ı dışarıda tutarak Taliban'la mücadele etmenin imkansızlığını görmüş olmak bile çok önemli bir stratejik kazanım olarak değerlendiriliyor. Macaristan'ın ise Türkiye'nin öncülüğünde bölgede var olacağı, bölgedeki Türk varlığının güçleneceğine işaret mi? Önümüzdeki gelişmeler tüm bu soruların cevabını verecek. Son dönemde Afganistan'ı dünya gündemine taşıyan bir diğer konu ise Taliban'ın Güney Türkistan'ın birçok önemli bölgelerini ele geçirmesi ve Türklerin Taliban'a karşı direnişi. Afganistan'daki Türk nüfusunun yoğun yaşadığı Güney Türkistan bölgesinde Türk asıllı valinin görevinden alınması ve yerine kimsenin atanmaması ile başlayan ayaklanma savaşa dönüştü. Bölgedeki Türklerin bu tepkisine karşılık merkezi hükümet bölgedeki güvenlik güçlerini geri çekti ve bölgeyi resmen Taliban'a bırakmış oldu. Taliban ise Güney Türkistan'ın önemli ve büyük illerini ele geçirmiş durumda ve bölge halkı da Taliban'a karşı direncini devam ettiriyor. Taliban'ın bu yayılmacılığı aniden patlak veren bir olay değil. Ülkenin coğrafi olarak neredeyse 4'te 3'üne, nüfus olarak da neredeyse yarısına hakim Türk soyluların yok sayılması ve sindirilmek istenmesi doğal olarak bir hak arayışını beraberinde getirmiş. Kısaca bu bölgedeki ufak bir kıvılcım bölgesel ve uluslararası güçlerin tekrar Afganistan'a dadalanmasına yol açacak.
Taliban'ın en büyük destekçisi dünden bugüne Pakistan olmuştur. Pakistan'ın da Çin'in bir uydu devleti haline geldiğini görmezden gelemeyiz. Çünkü Çin'in Afganistan'daki varlığı her geçen gün daha belirgin hale geliyor. ABD Afganistan'dan çekilmeye hazırlanırken büyük oyunda yeri olmayan yeni güçler bu ülkede belirleyici bir rol almaya hazırlanıyor. Bu yeni gelenlerin en çok rağbet göreni ise Çin. Çin yönetiminin Taliban'la geçtiğimiz süreçte yaptıkları görüşmede Taliban Afganistan'a barışı getirirse Çin ülkedeki yatırımlarına tüm yol sistemini inşa etmekle başlayacak teklifinde bulundu. Aynı zamanda Çin'in Afganistan'da elektrik başta olmak üzere enerji projelerini yürüteceği ve Orta Asya gaz ve petrolünün Afganistan üzerinden nakli için çalışma yapacağı yönünde teklifler iletildiği de kaydedildi. Taliban artık Orta Asya sınırlarına dayandı. Afgan hükümet güçleri ülkenin kuzey kesimini fiilen teslim etti. Son günlerde yaklaşık 200 asker Tacikistan ve Özbekistan sınırına çekildi. Orta Asya hükümetleri şimdi sınırlarına yakın çatışmaları izliyor. Son yabancı birliklerin de bölgeden çekilirken Afganistan'a yönelik politikalarını gözden geçirmek için hala zamanları olduğuna inanan Orta Asya hükümetleri tüm zamanlarını tüketmiş gibi gözüküyor. 20 yıllık süreçte ABD kurduğu üslerle Rusya'nın arka bahçesi olarak kabul edilen Orta Asya'ya girmiş ve ekonomik olarak batıya açılan Çin'in güzergahlarından birinin önüne set çekti. Ancak ABD bölgeyi diğer güçlere bırakacak mı? ABD çekilme sürecinde Türk Cumhuriyetlerinde asker konuşlandırma noktasında çeşitli ihtimalleri değerlendirebilir. Washington'un üst talebine karşı Rusya ve Çin'in bölgedeki baskısının artması da muhtemel. Bu nedenle Moskova, Pekin ve Washington arasında rekabetin artması Orta Asya ülkelerine jeopolitik ve ekonomik bir tercih yapmaya zorlayabilir. Özetle Afganistan'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Yine asırlar boyu büyük oyunlara maruz kalan Türkistan'ın kapısında da yeni savaş bekliyor. Bölge üzerinde oynanan oyunla son 140 yıldır Türk soylu halklar başta olmak üzere bölge halkları yanmakta, katliamlara maruz kalmakta. Ben Nazgül Kencetay, bölgenin büyük oyundan Taliban'a kadar nasıl şekillendiğini ve bu çalkantılı gündemin hangi krizlere gebe olduğunu